Merhaba, ben Gaye, dördüncü sınıf kimya mühendisliği öğrencisiyim. Belki gitmek isteyenlere fikir olması açısından sizinle bu yaz gitmiş olduğum Erasmus stajım hakkında konuşacağım. Ee, öncelikle ben Norveç'e gittim. Oslo Üniversitesi Center for Materials Science and Nanotechnology Departmanı'nda iki buçuk aylık e, stajımı tamamladım. Üniversiteleri araştırma ve kabul alma sürecinden bahsedeyim. Öncelikle Erasmus programı kapsamındaki ülkeleri araştırdım. Bu ülkelerin gitmek isteyeceğim şehirlerindeki üniversitelere baktım. Ardından seçmiş olduğum üniversitelerin web sitelerine girip kimya departmanlarındaki ya da kimya mühendisliği departmanlarındaki çalışma konuları benim ilgimi çeken profesörlere kendimi tanıttığım, içinde C V'min de bulunduğu bir mail gönderdim. Olumlu ya da olumsuz herkes dönüş yaptı. Olumlu dönüş yapanların çoğu da, e, sürece çok hakim değildi açıkçası. Burada önemli olan sizin onları yönlendirmeniz, sizin, e, bu süreç hakkında onlara bilgi vermeniz. Bu nedenle de Erasmus ofisiyle sürekli iletişimde kalmanızı tavsiye ediyorum. Tüm toplantılara katılmanız gerekiyor. Süreci gayet iyi anlayabilmek için. Çünkü emin olun o toplantılarda ihtiyacınız olan her şey hakkında konuşuluyor. Çünkü onlar çok tecrübeli. Birçok öğrenci göndermişler. İhtiyacınız olan tüm bilgiler onlarda. E, toplantıları takip edip katılım gösterirseniz, e, kolay bir şekilde, m, karşı tarafı da bilgilendirerek, e, kabul mektubunu alabilirsiniz.
Kabul mektubunu
Mektubunu erken almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sınavda bir puan avantajı sağlıyor. Böylelikle hibeyi alma şansınız da kolaylaşabilir. Dediğim gibi tüm adımlarda Erasmus ofisinin sizi yönlendirdiği şekilde ilerlerseniz kolay bir, e, süreç olur diye düşünüyorum. E, vize işlemlerinde belge yoğunluğu var. Doğru. <laughs> Çok yoğun geçiyor. Ama sonrasında emin olun her şeye değiyor. Bir diğer tavsiyem ise Teknopark ya da Science Park'ı olan üniversitelere başvurmanız yönünde.
diyor.
E, hem sosyalleşmeniz açısından hem de projenizi birçok profesör ve birçok researcher'la, e, paylaşıp fikir alışverişi yapmanız açısından çok büyük avantaj.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Onun dışında herhangi bir sorunuz olursa bana mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Aşağıya yazmış olacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese iyi şanslar.